Hasan amcam merhaba tekrardan.
Merhaba.
Hasan amcam, şimdi bu ürünü nereden duydun ve ilk uygulamanı yaptın. Şimdi ikinci uygulamayı yapacaksın inşallah. Memnun musun? Senden bunları duymak istiyoruz.
İlk uygulamayı çiçekten önce yaptık. İkinci uygulamayı yapacağız. Çok memnun kaldık. Bursa'dan geldi.
İnşallah.
Hiç şeylik yok. Yani güzel gübreleme.
Ne, nereden duydun amcacığım ürünümüzü?
Bursa'dan duydum yani, Bursa'dan.
Bursa'dan duydun, arkadaşlarından duydun.
Evet. Evet, arkadaşlarımızdan duyduk.
Arkadaşların da uygulama yaptılar inşallah.
İkinciye yapacağız. İkinci gübreleme yapacağız.
İnşallah. Şöyle bir ürünlere bakalım. İlk uygulamayı yaptık.
Ürünler çok güzel. Devamlı doğal yani. Her şey doğal.
Evet. Organik, ECOBOR gübremizi uyguladık.
Organik. He. Uyguladık evet.
Ürünlerinizden şu anda memnunsunuz inşallah.
Çok memnun kaldık.
Evet.
Herkesin almasını tavsiye ederiz.
İnşallah.
İnşallah kullanma herkese devam ederiz inşallah.
İnşallah. Buyur şu, şu ağaca da bir bakalım. Bu ağaç, bu ağaçta da güzel ürünlerimiz çıkmış. Çıkmaya da devam edecek inşallah. Gördüğünüz gibi.
Ürünümüz çok güzeldir yani şey. Herkesin tavsiye ederiz kullanmasını yani.
İnşallah. ECOBOR diyoruz o zaman.
ECOBOR ha evet.
ECOBOR.